Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. İşleriniz kolay gelsin. Bugünkü örgü anlatımımda tığ işi bir patik yaptım. Bunun yapılışını sizlerle paylaşacağım. İnşallah beğenir, sizler de yaparsınız. Bunu yapmak için gördüğünüz gibi bir patiklik krem rengi ipim var. iki numara bir yetmiş beş tığım var arkadaşlar. Şimdi geçelim yapılışını. Bana abone olup beğeni ve yorum yaptığınız için şimdiden çok teşekkür ediyorum. İşleriniz kolay gelsin. Allah yar ve yardımcınız olsun. Bu patiğimi şöyle göstereyim. Bir tanesini ördüm arkadaşlar. Bu patiğim otuz sekiz otuz dokuz numaraları oluyor benim el ölçülerime göre. Yine patiğimi sihirli halkaya başladım arkadaşlar. Şöyle ipimi halka yapıp iki zincir çekiyorum. Oluşturduğum halkaya on iki tane trabzan yapıyorum. Bu ipi de beraberine götürüyorum arkadaşlar. Çekince şöyle gelmesi lazım. Bir sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on. Bununla on bir ve on ikinci yaptık arkadaşlar. on iki trabzan yaptıktan sonra ipimizi şöyle tutup iyicene çekelim. Çektikten sonra ilk trabzanımızın başından batıp geçiş yapıyorum. iki zincir çekip hemen dibine batarak aynı yere iki tane trabzan yapıyorum. Öbür trabzana geçiyorum. iki tane bu trabzanımın başına yapıyorum. Bu sıramda her trabzanın başına iki trabzan yapıyorum.
Her trabzanın başına iki trabzan yaptım. Ben şu boşlukta yer kalmasın diye bir tane de oraya yapıyorum. Şöyle geçişlerde daha net ve güzel oluyor o zaman. Geçiş yaptıktan sonra yine iki zincir çekip yine zincirin dibindeki trabzandan başlıyorum. İki tane yine trabzan yapıyorum aynı yere. Üçüncüyü tek yapıyorum. Dördüncüyü yine tek yapıp dibine bir daha yapıyorum. Çift oluyor. iki, dört, beş trabzan oldu. Şimdi bu sıramda bir tek iki çift olarak devam ediyorum. Bir çift yaptım. Bu tek oluyor. Bu aynı yere iki tane yapıyorum. Bu sıramı böyle tamamlıyorum. Bir tek bir çift olarak devam edelim. Bir tek bir çift olarak sıramı tamamladım. Bu sıramda da kırk trabzan oldu arkadaşlar. Şimdi yine geçiş yapıp iki zincir çekiyorum. Yine zincirin dibindeki trabzandan başlıyorum. İki tane aynı yere trabzan yapıyorum. Sonra iki tane tekli yapıyorum. Sonra yine iki tane çift yapıyorum. Aynı yere iki trabzan yapıyorum. İki tekli bir çiftli bu sıramı da devam ediyorum. Şöyle bir iki tek, sonra aynı yere iki tane, bir iki aynı yere sonra iki tane devam edelim. İki tek bir çift olarak sıramı tamamladım. Benim şimdi toplamda elli bir trabzan var patiğimde. Bu elli bir trabzanı artık devam edeceğim. Artırma yapmayacağım. Geçiş yaptıktan sonra iki zincir çektim. Burada her trabzanın başına bir trabzan yapıyorum. Bir sıra devam edelim. Bu sıradan sonra modele geçiyoruz. Her trabzanın başına bir trabzan yaparak sıramı tamamladım. Geçiş yaptıktan sonra yine burada üç zincir çekiyorum. Zincirin dibindeki trabzana batarak bir trabzan yapıyorum. Burada yuvacıklar yapacağız arkadaşlar. Şimdi arada zincir çekmiyorum. Yine bir, iki, üçüncü trabzana batarak bir trabzan yapıyorum. iki zincir çekip aynı yere bir trabzan daha yapıyorum.
Bir yuvacık yaptıktan sonra tığın başına dolayıp bir, iki, üçüncü trabzana batıp bir trabzan yapıyorum. iki zincir çekip aynı yere batarak bir trabzan daha yapıyorum. V şeklinde yuvacıklar yapıyoruz. bir, iki, üçüncü trabzana batıp bir trabzan, iki zincir, aynı yere bir trabzan daha yapıyoruz. Böyle sırama devam ediyorum. Sıramı tamamladım. Şöyle geçiş yapıyorum. Burada şimdi yine iki zincir çekip yuvacığın içine burada iki trabzan yapıyorum. Bu zinciri de trabzan sayıyorum. Öbür yuvacığa geçiyorum. Arada yine zincir çekmiyoruz. üç trabzan yapıyorum. Öbür yuvacığa geçip üç trabzan devam ediyorum. Her yuvacığın içine üçer trabzan yapıyorum. Bu şekilde devam edelim. Her yuvacığın içine üçer trabzan yaptım. Ve buradan şöyle geçiş yapıp bir daha sık iğne yapıyorum. Şu üç trabzanın arasına batıp tekrar dört zincir çekiyorum. Bir trabzan yapıyorum. Tığın başına dolayıp bu üç trabzanın arasına bir trabzan yapıyorum. üç pardon iki zincir çekip bir trabzan yapıyorum. Tekrar yuvacık yapıyoruz arkadaşlar. iki zincir, bir trabzan. Modelimiz çok kolay ve çok şık oluyor. Böyle sade bir model oldu. Böyle patik modeli isteyenlere bir fikir oluyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Her şu üç trabzanın aralarına birer yuvacık yapıyoruz.
Yuvacıkları tamamladım. Yine şöyle geçiş yapıp iki zincir çekip buraya iki trabzan yapıyorum. Zincirde trabzan sayıyorum başlangıçta. Tekrar öbür yuvacığa üç tane trabzan yapıyorum. Öbür yuvacığa üç tane. Her yuvacığın içine üç trabzan yapıyorum. Modelim böyle hanımlar, gördüğünüz gibi çok kolay. Böyle bileğe kadar devam örelim. Bileğe geldim arkadaşlar. Son sıramı bitiriyorum. Bileğe kadar olan yeri şöyle saydım arkadaşlar. on iki sıra yapmışım ben. Sizler ayağınıza giyin. Bileğinize geldiyse bilek ayrımına geçebilirsiniz. Ben şimdi buradan geri döneceğim artık. Bu model kayarak geldiği için arkadaşlar e, e, birleştirme yeri de buraya geldi. Onun için şöyle biraz bu taraftan çıkmaya çalışıyorum. Buradan iki zincir çekip geri dönüyorum.
Burada üçer trabzanımız var her yuvacada. Her trabzanın başına birer trabzan yapıyorum. kırk tane trabzan yapacağım burada. kırktan sonra geri döneceğim. Bilek ayrımı için ön tarafta dört tane modeli bırakacağım. Böyle devam ediyorum. kırk tane trabzan yaptım arkadaşlar. Şimdi şöyle ön tarafta üç, altı, dokuz, on, on bir tane burada trabzan bıraktım. kırk trabzanla devam edeceğim. Buradan geri dönüyorum. iki zincir çektim, geri döndüm. Zincirin dibindeki trabzandan başlıyorum. Bu kırk trabzanı arkadaşlar on ikinci sıraya kadar örelim. on ikinci sırada altı trabzanı topuk gelecek yere altı trabzanı sık iğne yapıyoruz. on üçüncü sırada bir daha aynı işlemi yapıp on dördüncü sırada patiğimizin topuğunu topluyoruz. Bu şekilde on ikinci sıraya kadar devam örelim. Buradan da geri dönüp iki zincir çekip bundan sonra trabzanla devam ediyoruz. Beni buraya kadar izlediyseniz beğeniye basarsanız çok sevinirim. Örmeye devam edelim. Topuğa kadar ördüm arkadaşlar patiğimi. Şimdi on üçüncü sıradayım. Şöyle tarif edeyim. on ikinci sırada burada altı trabzanı sık iğne yaptım. on yedi trabzan örüyoruz. altı trabzan sık iğne yapıp on yedi trabzan da bu tarafta kalıyor. Devam örüyoruz. Tekrar yine on yedi trabzanı örüp iç taraftan bir daha yapıyoruz sık iğne. Bu şimdi on yedinci trabzanım benim. altı tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Yine bu on yedi trabzanı sıra sonuna kadar örüp geri dönüp sık iğnelere kadar örüyorum. Sık iğnelere gelince patiğimi topuğunu toplama işlemi yapıyorum. Sıramı tamamladım. İki zincir çekip geri dönüyorum. Bu sıramı da sık iğnelere kadar tamamlıyorum. on yedi trabzanı ördükten sonra altı trabzanı bu şekilde topluyorum.
Hepsini birlikte çektirip bir zincir çekiyorum. Patiğimi ikiye katlayıp birbirine sık iğne ile tutturuyorum. Sıra sonuna geldim. Patiğimin düzüne çevirip topuğunu bu şekilde yaptıktan sonra kenar oyasına geçiyorum. Bir sık iğne yaptım. iki üç zincir çekip bir trabzan yapıyorum. bir iki üç zincir çekip trabzan dibine batıyorum. Tekrar tığın başına doladım. Arada zincir çekmiyorum. Bir trabzan yapıyorum. üç zincir çekip dibine batıyorum. bir iki üç zincir dibine batıyorum. Burada aralıklarını göz kararı yapıyorum arkadaşlar. Burada sayı veremiyorum. Oyam da böyle, bunu da tamamlayıp geliyorum. Oyamı tamamladım. Şöyle geçiş yapıyorum. İpimi kesip çektiriyorum. Patiklerim böyle oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de yaparsınız. Beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.